Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Amasya görüşmelerinden sonra Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı. Ve Mustafa Kemal Erzurum Milletvekili olarak burada seçildi. Ve Mustafa Kemal İstanbul'a gitmedi. Çünkü Mustafa Kemal İstanbul'a gitseydi ne olacaktı? Orada tutuklanacaktı, hatta öldürülecekti. Bunun üzerine Misak-ı Milli'yi ilan etmesi istedi oradaki milletvekillerinden ve Misak-ı Milli'yi Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ilan edildi. Ve Misak-ı Milli ilan edilir edilmez İngilizler geldi, kongreyi bastı. Bazı milletvekilleri tutukladı. Bazıları da Ankara'ya Mustafa Kemal'in yanına gitti. Ve Mustafa Kemal bu milletvekillerini topladı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Ankara'da 23 Nisan 1920'de ilk TBMM'yi açtı. Ve ilk TBMM'de en yaşlı sıfatıyla Sinop milletvekili geldi, konuşmayı yaptı ve yaklaşık 78 kişilik bir heyetle toplandılar. 390'a yakın kontenjanı varken 78 kişiyle toplandı. Bunun sebebine bazıları asker, bazıları vali, bazıları komutan ne yapamadı? Meclise gelemediler. Ve 24 Nisan'da Mustafa Kemal meclis başkanı seçildi. Mustafa Kemal 24 Nisan'da meclis başkanı seçildi ve Mustafa Kemal meclis başkanı seçilince yeni bir görev oldu ve temsil heyetinin artık yetkisi doldu. Onun yerine ne geçti? Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu ya da Büyük Millet Meclisi oldu. Şimdi bakıyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi bir, kurucu bir meclistir. Çünkü anayasa hazırlayacak 1921 Teşkilat-ı Esasiye. İkincisi ulusalcıdır. Yani azınlıklar burada temsil edilmemiştir. Azınlık milletvekili yoktur. 3. İhtilalcidir. Hem Osmanlı'ya hem halifeye hem saltanata karşı çıkışı vardır. Dördüncüsü demokratiktir. Herkesin burada temsil hakkı vardır. Beşincisi olağanüstü yetkilere sahiptir. Yasama, yürütme, yargı yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elindedir. Çünkü kararların hızla alınıp uygulanması için. Meclis hükümeti sistemi vardır. Yani Cumhurbaşkanı, başbakan yoktur. Meclisin başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Bakanlar tek tek meclisin içinden seçilir. Bu da aralarındaki ilişkiyi zorlaştırmıştır. Tek tek seçme ne yapmıştır? O devletin ilişkisini hızlı bir şekilde ilerlemesini zorlaştırmıştır. Yine siyasi partiler yoktur. Siyasi partiler yoktur ama gruplar vardır. Ona biraz sonra bakacağız hangi grupların olduğuna. Siyasi partiler yoktur. Çünkü neden? Bölünmüşlük olmasın. Amaç ne? Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı'nı kazanalım. Çok farklı görüşler burada ne olmasın? Olmasın. Sessiz bir ortam olsun demişlerdir. Şimdi birinci TBMM'nin aldığı kararlara baktığımızda 24 Nisan'da alınan kararlar Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerine hiçbir güç yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerine hiçbir güç yoktur. Yani Osmanlı hükümeti sen yoksun diyor. Osmanlı'yı yok sayıyor. Hükümet kurmak zorunludur. Yani Osmanlı hükümeti işe yaramadın. Sen işgallere karşı ses çıkarmadın. Artık senin işin bitti. Yeni hükümet kuracağız diyor ve yeni hükümet kurulmuştur. Yasama, yürütme ve yargı yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elindedir diyor. Biz ne diyoruz buna? Güçler Birliği.
Güçler Birliği ilkesi vardır. Neden? Kurtuluş Savaşı'nda kararlar hızlı şekilde alınsın, hemen uygulansın diye bu karar alınmıştır. Geçici padişah vekili ya da halife atamak doğru değildir. Bizim amacımız ne? Ulus iradesine dayalı bir devlet kurmaktı. Yine meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Meclis hükümet sistemi aynen devam etmiştir. Padişah ve halife daha sonraki durumda bakılacaktır. Yani kurtulduk, savaş bitti, işgaller bitti. Ondan sonra görüşülecek padişah ve halifenin durumu, sonra meclis bunu belirleyecek. Buradaki amaç ne? Aslında padişah ve halifenin devamından yana bir tavırda değil. Burada ne? Ulus iradesine hakim bir devlet kurulacak. Ama savaş var. Kardeşim dur bakalım, ortalığı bulandırma diyorlar. Padişah ve halife taraftarları burada tepki çıkarmasın diye böyle bir şey yapmışlardır. Geliyoruz. İlk icra vekillerine baktığımızda kimler var ilk icra vekilleri? Mustafa Kemal Meclis Başkanı, aynı zamanda hükümetin de başkanı. Yine Genelkurmay Başkanı İsmet İnönü. Yine geldiğimizde Milli Savunma Bakanı Fevzi Çakmak. Yine Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey. Milli Eğitim Bakanı Rıza Nur Bey. Sağlık Bakanı Adnan Adıvar. İçişleri Bakanı Cami Bey. Adalet Bakanı da Celalettin Arif'tir. Birinci icra vekillerinde önemli adamlar bunlardır. Sınavda çıkabilir mi? Evet, çıkabilir, dikkat edelim. Şimdi gelelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde kurulan gruplara bakalım. Dedik ya, siyasi partiler yoktur. Kimler vardır? Gruplar vardır. Bakıyoruz. Bir, ne varmış? Müdafaa-i hukuk, İstiklal, Tesanüt, Halk Zümresi, Islahatçılar, Yeşil Ordu grupları varmış. Böyle bir soru gelir. Aşağıdakilerin hangisi birinci TBMM içinde olan gruplardan biri değildir diye soru gelebilir. Daha önce böyle bir soru geldi. Dikkat edin. Müdafaa-i hukuk ve İstiklal grupları Mustafa Kemal'e destekler. Milli mücadele yanlısı adamlar vardır. Tesanüt grubu ıslahatçıların oluşturduğu gruptur. Halk Zümresi Bolşeviklerin, yani Bolşevikleri destekleyen bir gruptur. Yine Yeşil Ordu Çerkez Ethem'i koruyan ya da Çerkez Ethem'in etkili olduğu gruptur. Birinci TBMM'nin çıkardığı kanunlara baktığımızda, daha önce böyle bir soru geldi. Birinci TBMM'nin çıkardığı kanunlardan biri değildir diye soru geldi. Bakalım ne çıkarmış? Bir, ilk çıkardığı kanun Anam vergisinin 4 katına çıkarılması. Çünkü herkeste hayvan var, bize de para lazım Kurtuluş Savaşı'nda. Anam vergisini 4 kata çıkarmışlardır. İkinciye baktığımızda Hıyaneti Vataniye Kanunu, yani vatan hainliği kanunu çıkarılmıştır. Yani isyanlara destek veren, işte askere gelmeyen, vatan hainliği yapanın cezası nedir? Ölümdür.
İstiklal mahkemeleri kurulmuş. Bunda ne görüyoruz? Yargı yetkisini kullandığını görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yargı yetkisini kullandığını görüyoruz. Şimdi kanun çıktı. Yasama yapıldı. Hıyaneti Vataniye Kanunu, Vatan Hainliği Kanunu çıktı. Adam askerden kaçıyor. Bunu kim yargılayacak? İstiklal mahkemeleri yargılayacak ve cezası ne olacaktır? Ölümdür. Vatan hainliği cezası ölüm. Firarlar Kanunu çıkmıştır. Yine asker kaçaklarını önlemek için. Nizam-ı Müzakere, Meni İsrafat, yine düzenli ordu, başkomutanlık gibi yeni kanunlar çıkarılmıştır. Özellikle işte içki yasaklanmıştır, sigara yasaklanmıştır, yani tütün ürünleri yasaklanmıştır. İsrafat yani aşırı israfatları engellenmiştir. Burada amaç nedir? Amacım bizim de Kurtuluş Savaşı. Birinci hedefimiz bu. Kurtuluş Savaşı'nı kazanacağız. Ondan sonra sistemli bir şekilde devleti idare edeceğiz diye bu kanunlar ne olmuştur? Çıkmıştır. Dikkat edelim, burada olmayan ne var? Birinci TBMM'de olmayan Takrir-i Sükun Kanunu yok. Böyle bir soru geldi mi Takrir-i Sükun Kanunu birinci TBMM'nin yaptığı bir çalışma değildir. İkinci TBMM'nin yaptığı bir çalışmadır. Yine ne yok? Tekalifi milli emirleri yok. Çünkü tekalifi milli emirleri kim çıkardı? Mustafa Kemal tek başına çıkardı. Başkomutanlık yetkisine de dayanarak ne yaptı? Bunu çıkardı. Dikkat edelim, böyle bir soru geldiği zaman aşağıdakilerden hangisi birinci TBMM'nin çıkardığı kanunlardan biri değildir dendiğinde ne göreceğiz? Takrir-i Sükun ve tekalifi milli emirlerini göreceğiz. Gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlara. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Osmanlı hükümeti ne yapacak? Boş mu duracak? Boş durmayacak. İtilaf devletleri boş mu duracak? Boş durmayacak. Bunu engellemeye çalışacaklar. Bakalım hangi isyanlar çıkmış bakalım. İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlar var. Doğrudan. Sonra ortaklaşa çıkan isyanlar var. İstanbul hükümetiyle İtilaf devletlerinin birlikte çıkardığı isyanlar. Ve başlangıçta bize yardımcı olan Kuvayi Milliye Reisleri daha sonra düzenli orduya katılmamak için isyan edenler var. Bakalım kimler varmış? 1. İstanbul hükümetinin doğrudan çıkardığı isyanlar. Kuvayi İnzibatiye ve Ahmet Anzor isyanı. Kuvayi İnzibatiye, Kuvayi Milliye'ye karşı çıkarılmıştır. Yani Kuvayi Milliye'nin etkisini kırmak, oradan gücünü kırmak için çıkarılmıştır. Yine Ahmet Anzor'un ortaya çıkardığı isyan İtilaf devletleri özellikle İngilizler desteklemiştir. İşte Boğazları ele geçirmeye çalışmışlardır. Yani o milli mücadeleyi yok etmek için elinden geleni yapmışlardır ve başarısız olmuştur bunlar. Biliyoruz, ortaklaşa çıkan isyanlara baktığımızda isimlerini bilsek yeter. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Çapur Musa, Şeyh Recep, Koçgiri, Cemil Çeto, Delibaş Mehmet isyanları olduğunu görüyoruz. Şimdi özellikle şu Koçgiri isyanını Bu TYT, AYT grubundaki öğrenciler sordular. Koçgiri isyanı 2. İnönü Savaşı devam ederken çıkan bir isyan. Böyle bir soru, direkt böyle bir soru geldi. 2. İnönü Savaşı devam ederken çıkan isyan Koçgiri isyanıydı. Dikkat edelim. Gelelim. Başlangıçta işte Kuvayi Milliye düzenli ordu kurulasıca kadar ne yaptı? İsyanları engellemeye çalışmıştı. İşte kimler bunlar? Çerkez Ethem, Demirci Efe. Daha sonra bunlar düzenli orduya katılmamak için isyan etti. Bunların isyanları da bastırıldı. Özellikle Çerkez Ethem de 1. İnönü Savaşı sırasında isyan etmiştir. Yine bu sınavda çıkabilir mi? Çıkabilir. Kuvayi Milliye Reislerinden Çerkez Ethem 1. İnönü Savaşı sırasında isyan etmiştir. Bunun isyanı da düzenli ordu tarafından bastırılmıştır. Şimdi bir sürü isyan çıktı. İyi, güzel, hoş. Bu isyanlara karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi hiç önlem almadı mı? Bir de ona bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin isyanlara karşı çıkardığı önlemlere, aldığı kararlara bir bakalım. 1. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarmış. Ya kardeşim isyan ettiğin zaman vatan hainisin. Ne yaparım ben seni İstiklal Mahkemesi'nde yargılarım, öldürürüm demiştir. 2. Firariler Kanunu çıkarmış. Yani sen geldin, isyan ettin, askerden kaçtın, ben Kurtuluş Savaşı yapıyorum, sen askerden kaçacaksın. Cezası ne? Ölümdür. Yine İstiklal Mahkemeleri çıkarıldı. Üçüncüde yargı yetkisini kullanacak. Başka türlü otoritesini arttıramaz Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dördüncüye baktığımızda öğüt heyetleri, irşat heyetleri gönderiyor. Yani isyan edenler diyor ki kardeşim bak biz burada yanlış bir şey yapmıyoruz. Osmanlı hükümeti yanlış yapıyor. İsyanlara da destek veriyor. Biz burada ne yapıyoruz? Kendi vatanımızı kurtarmaya çalışıyoruz diye gönderiyor. Bak yanlış yaparsan cezası ne olur? Ölüm olur diye heyetleri gönderiyor. Sonra İstanbul hükümeti adına Şeyhülislam Dürzade Abdullah fetva vermiş. Demiş ki milli mücadeleye katılanlar vatan hainidir. İşte Mustafa Kemal yakaladığında yerde öldürsün. Bunlar ne yapıyor? İşte Allah peygambere karşı geliyor demiştir. Bunun üzerine de Rıfat Börekçi'den fetva alınmıştır. Rıfat Börekçi de demiştir ki milli mücadele kazananlar vatan haini değildir. Bunlar nedir? Bunlar vatanını, milletini seven adamlardır demiştir ve karşı fetva alınmıştır. Sonra İstanbul hükümetiyle her türlü ilişkiler kesilmiştir. Çünkü İstanbul hükümeti sürekli isyanlara destek verdiği için onunla bütün ilişkiler kesilmiştir. Sonra da Damat Ferit vatandaşlıktan çıkarılmıştır ve vatan haini ilan edilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi de ne oldu? Yavaş yavaş otoritesini arttırdı. Sonra isyanları engelledi ve Kurtuluş Savaşı sürecinde yavaş yavaş da otoritesini arttırdı. Her kazandığı savaşta hem içte hem dışta otoritesini arttırdı.